Evraklar kimde var?
Saygıdeğer muhtarlarımız, malumlarınız vatandaşımızın emanetini bizlere tevdi ettiğinden bu yana neredeyse bir yıla yaklaşıyoruz. Köylerimizin elli yıllık, yüz yıllık probleminin on aylık bir süreçte de halledilemeyeceği hepinizin malumudur. Büyükşehir yasasıyla birlikte bizim coğrafi konum itibariyle dört kata yakın bir coğrafyamız gelişti. on tane beldemiz, her bir beldemizin neredeyse bir ilçe yapısında olduğunu düşünürsek, Mersin'in en geniş coğrafyasına sahip, en geniş yüz ölçümüne sahip Erdemli'mizde on aylık süreçte bütün problemleri halledebilme imkanımız maalesef yoktu. Fakat bu on aylık süreçte çok ciddi hazırlıklar yaptık. Birçok mahallemize, Park Bahçe Müdürlüğümüzün, Fen İşleri Müdürlüğümüzün, özellikle icracı müdürlüklerimizin çok ciddi çalışmaları var. Şundan emin olabilirsiniz. Önümüzde dört yıllık bir süreç var. dört yıllık süreçte Allah'ın izniyle, Cenab-ı Hakk'ın yardımı, sizlerin, vatandaşımızın duası desteğiyle köylerimizde, mahallelerimizde neyi taahhüt etmişsek taahhütlerimizin tamamını yapacak, hatta çok daha fazlasını birlikte yapacağımızı inşallah müşahede edeceğiz.
Biz hizmete susamış bir insanız. Yani açız biz. Ha diyeceksin belediye her tarafa yetişebilir mi? Önce on iki mahallesine bakıyordu. Şimdi Çeşmeli ile Kızkalesi arasına bakıyor. Ha yetişmek kolay mı? Çok zor. Tekrar bu toplantıyı düzenlediği için sizlere teşekkür ediyorum. Saygılar, sevgiler sunuyorum efendim.
Görev süremiz içerisinde devraldığımız mahallelerimizin bizim tarafımızdan yapılması gereken tüm meselelerini Allah nasip ederse fazlasıyla halledeceğiz. Çünkü mali yapımızı düzelttik, belediyemizi belli bir plan ve program aşamasına getirdik. Bundan sonra icracı müdürlüklerimizle birlikte inşallah köylerimizde, beldelerimizde en iyi şekilde çalışmamızı göreceksiniz. Bu yaz ayında özellikle teknik ekibimizin birçoğunu Avgadı Yaylası'nda konuşlandıracağız. Orada köylerimize daha yakın erişebilmeyi sağlayacağız. Kısmet olur.